Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bana tabi olan birçok tür obası vardır.
Ben bugün sizlerle birlikte yepyeni bir M C oyunu.
Lakin bu teklifi neden bana sunduğunuzu bilmek isterim.
Hayatta kalma editation. Bu videoyu canım istediği için yaptım. Çünkü canım istiyor. Yorumlarda sakın yazma senin canın istediğin gibi olsun. Lan oğlum yere düşmüşüm ya. Başka odaya geçtim. Ananı satayım. Çok güzel bir yerde doğdum ve adam dedi lan mal amına koyayım dedim. De, burada bir komut var. O komut yani o komut şeyle o tohumla Çin'de de, ya Çin'de derken yani e, çölde portal var, bir de köy yan yana. Çok garip. What the f- Ben beyaz ağaç. Full beyaz ağaç. Full artık. Artık full beyaz ağaç. Bu seri beyaz beyaz ağaç serisi. Beyaz ağaç. Hak. Bu da beyaz ağaç serisi. Ağaç. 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 Ne böyle, neden böyle diyorum I Q. Ve bir altmış dörtlük topladık. Harika oldu. Hemen bir tane. Eyvallah kankası. Altı tane olduğunu var şimdiden. Şimdi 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 şimdi. Bop. Do bop bop. Ne sanki? Hak. Ha böyle değil. Bir garip yoldan yapmayı denedim. Bir de bu yol var. Bir de bam. Bam. Kürek. Ve ve kılıç. Hepsi hazır. Garip yollar. <laughs> Dünyanın en garip yolu sanki I Q. Neyse. Bam. Bam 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 bam. O ne lan, balık mı? Götten başka bir şey. Götten bacaklı gel lan buraya. Balık avı. Bana yemeğe bir şey lazım. Yemeğimde sen olacaksın öç. Anne misin babamsın bilmem. Gözünün yaşına bakma sikerim. Lan oğlum vuramıyorum ki, vurma ayarı yok. Oğlum vursana öç. Vurulmuyor ki I Q.
Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Hepinizi öldüreceğim lan. Oha. Adamın iki kalbi var. İşlemiyor. Bu kadar mı asılıyorsun? Tahta kılıç. Oh. Şimdiden bir tane yemeğimiz olsa bile hazır. Hemen. Gucci man, Gucci man, Gucci man. Gucci man, Gucci man, Gucci man, Gucci man. Bir sürü kazıyoruz, bir sürü kazıyoruz. Kazıyoruz, kazıyoruz, bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? <laughs> Yorumlara yazın. Onu satayım, kemir bulduk. Kö kemir bulduk. Şöyle. Yine kemir bulduk. Şöyle şuraya, şu tarafta. Şu tarafa da kazayım. Oh. Bir sürü taşlarımız, yani pardon taşımız oldu. Allah. Şimdi crafting editation, modification. Ne diyorum ben? Aduket editation. Hacı bana bir zopa yapsana. Zopa yap bana. Adamsın. Yürek, kılıç, balta pardon ya. Pardon kanka. Şimdi siktir. Dur lan, bunları hemen termeye. Bari taşak balta olarak. Pardon. Tahta bu. Şuradan siktir şunu gitsin. Adam alır lan. Göt mü aldın sen? Adam mı aldın sen lan? <laughs> Ha dur. Hemen elimizdeyken. Bak. Şimdi iyi balta giderdi ama boş. Şimdi bana yatak. Yatağı nereden? Ananı. Ne? Pardon arkadaşlar, sansürleyeceğim. Tavuk küfür ediyor. Küfür eden tavuk yapmışlar. Sizin beyniniz. Sizin anne annenizi ayağa kaldırır tekrar. İleri bir kalksana piç. Piç kurusu. Piç, piç, piç. Oh. Birazdan kömür editation yapacağım. Molemo. Kır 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 kır. Kır kır kır. Zombi sesi mi lan? Ne? Ne zombi sesi? Biliyor musun zombi sesi? Onun. What the fuck? Kır kır. Kömür kız pişirmeliyiz biz bunları. Kır kır oh.
Sülalemiz gelsin lan ana. Lan gö ya götten bacaklı hiç sevmiyorum. Siktir siktir. Oha oha. Oha. Ananı. Ah. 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 Çok gaza gelmenin yolu. Ölüm. Oh. Ölümden döndüm A Q. İkinci fırın. Yapabilirim ama yap. Lan oğlum konulsana üç. Ben biraz sopa yapayım. Dur bir dakika. Benim taktiğim var. Kodumun malı beni görmedi. Şöyle şimdi. Süper bir fikir. Fuck. Güzel bir fikir değil. Ne haber lan? Oye demir. Ötün yiyorsa gene. Şen yapacağım dışarı. Uf. Tek attım. Oo, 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 oo. Hemen kendime bir demir kazma yapıp sevişeceğim. Neyse, çükür. Çüküret. Çüküret nedir abi? Çüküret nedir? Bakalım, bakalım. Bu değil. Bu S G'ye yaramaz. Arkaya donation. Arka K dönüyoruz K göt K. Daha derinlere gir. Creeper. Ne haber aşkım? Anan patla. Senin kafanı si- Oo! Allah'ım şükür demirlere bir şey vermemiş göt. Oh. Molemo. Burada şunlar da kırayım. Oh, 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 beleş. Nerede beleş? Olaya yerleş. Video şimdiden dokuz dakikalık oldu. Ne boş yapıyor daha ki. Kankanız boş yapıyor.
What the fuck? Gerçekten what the fuck? Brawl Stars abi neden tek küfür eden karakter Jackie böyle what the is ne? What the fuck is ne? Geldim lan. Ha, gelsene möç. Peder. Dur. Alayım beleş. Gece mi lan? Deşecekler. Ama götü kes. Gelmeyin abi, şaka yaptım ben. Deşilmeye gidiyoruz, hadi bakayım. Deşilmeye gidiyoruz. üç, iki, bir. Haydi. Ha bak. Speedrun. Adam ol. Biz onlardan... Oo, köylere bak. Uf. Wow. Hello motherfucker. Aa, selam, ne haber göt? Oo, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne haber lan yar? Aman. Oğlum vuramıyorum. Ne? Ne kolsuzum be. Bugün burada geçireceğiz. Tek yemeğimi de yedim. Evet arkadaşlar, bugün burada geçireceğiz. Oha! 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 Double zombi hile. E, bana çekiyor. Sizi bana bana siz beni bana ananın anı. Bir tane koysalar var ya deşecekler ha. Size koymak istiyorum. Oy yoruko yoruko. Götüye gelsin. Dört tane zombi ise ananın a İskelet. Oh. Naber, naber za.
Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber? Şu an ölümcül bir tehlikedeyim. Ve bu haksızlık olduğu için ben biraz yemek. Çünkü haksızlık I Q. Game mode C. Game mode anan. Game mode. Yes. Öleceğim lan. Ölmek için doğdum. Ananı. üç, iki, bir. Ananı. Öldük. Creeper. Beni deşmeyeceksin değil mi kanka? Creeper deşme beni. Yandan yandan öldüreceğiz. Öleceksin. Amına. Amına koy. Öldüreceğim seni öç. Öleceksin. Oh. Buradan da bir tane iskelet çıkıyormuş. Ne bok yerim ha. Allah'ım kaçtım. Creeper. Haber kanka? Orada kaç tane iskelet var lan? Bir tane vuruşla öleceğim. İskelet. İskelet. Hani kas kas. Kendime hemen bir yer yapacağım. Güzel yer olmasa da bir yer işte. Kalacak bir yer. Oh. Oh. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Ben siktirim gidiyorum baba.